Evet. Merhaba arkadaşlar. Size uygulanacak prosedürü açıklamaya geldim.
Ben de sana bir şey açıklayayım. Seni geberteceğim. Yaz benim ismimi Kaan Karabulut. Seni geberteceğim. Seni de geberteceğim.
Sakin.
Kes lan sesini, sakin olmuyorum.
Bakın. Yaşadığınız psikolojik travmayı sağaltıcı tetkik ile tedavi sürecine başlıyoruz.
Sevgili doktor, ben yalnız kolay unutmam.
Yanlış adamlarla uğraşıyorsun doktor. Bizi burada tutamazsın.
Bakın bakın. Yaşadığınız sorunları kabullenmemek sizleri zihinsel ve ruhen daha zor bir travmaya sevk ediyor. Öncelikle bundan kurtulmayı öneriyoruz. Bildiğiniz gibi hepimizin bir dengeye ihtiyacı var. Sabah yağmurunun topraktan çıkardığı kokuyu düşünün. Denizin dalgalarını. Bir dağın zirvesinden aşağıya bakıyorsunuz ama dengeyi kaybetmeyin sakın. Olup bitenleri olduğu gibi kabullenin. Sadece ve sadece gerçeğe odaklanın. Sadece gerçeğe.